Azmi, şirkette misin?
Yok, işlerim vardı, dışarıdayım. Buyurun Feride Hanım.
Bu Sumru Hanım'a verdiğimiz destek kredisinin tamamını ödedik mi?
Hayır. Yani üç parçalı bir plan yapmıştık. Sadece ilkini ödedik.
Sumru Hanım'a desteği kesiyorsun Azmi.
Anlıyorum. Bu Azra Hanım'la ilgili galiba.
Azra meselesi değil. Bu kadın hakkında devam eden bir soruşturma var. Sebebini biliyor musun? Küçük hasta bir çocuk onun yüzünden kayıp. Benim sebebi ne olursa olsun üvey evlatlarını acımasızca kapının önüne koyan, günahsız bir sabiyi, kimsesiz bir kızı zor durumda bırakan bir kadına desteğim söz konusu bile olamaz.
Anlıyorum ama ortada bir sözleşme var. Nasıl yapsak?
Feshedeceksin.
Tamam. Tamam, ben hallederim Feride Hanım. Feride Hanım. İşin vehameti iyice artıyor. Bu kız yüzünden sadece ailesine değil, bu kızla bağlantılı herkese savaş açacak kadar akıl sağlığını yitirdi. Şimdi ne demek istediğimi anlıyor musun Metin?
Evet. Büyük ihtimalle erken bunama.
Maalesef.
Dur bakalım. Hakimle de işte işi konuşacağım.
Aman Metin, geç kalmayalım. Bunca mal mülk aklını yitirmiş bir kadının elinde.
Feride Hanım bu konuda bir vasiyet yazdı mı? Ya da ortada resmi bir belge var mı?
Kesinlikle var. Ama kasada saklıyor. Yakın zamanda da çıkaracağını hiç zannetmiyorum.
Anladım. Söz konusu kıza yani Azra'ya bir para ya da mal devri gibi bir şey yaptı mı?
Rutin ödemeler var. Yardım kuruluşlarına bağışlar. Ha, aşeviyle kendisine bağlı vakıflarla ilgili bir belge hazırlatmış. Avukattan öğrendim. Devir teslim belgesi Metin. Ha kime, kimlere onu henüz öğrenemedim. Ha bir de açıktan kestirdiği hamiline çekler var. Muhasebeden çıkışları görebiliyorum ama o da muamma.
Anladığım kadarıyla Feride Hanım çoktan harekete geçmiş. Bir saniye. Sulh hakimine bir arkadaşıma bir de ona danışalım bakalım ne diyecek.
Lütfen Metin. Bak koskoca Çelen grubunu bir anda dağıtıverecek kadın.